Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte tanıtım videosu yapacağız. Bugün çok mutluyum çünkü annemi de babamı da gösteriyorum. Şık şık şık. Yanımda arkadaşlarım var. Evet arkadaşlar. Bu Sude. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Merhaba. Arkadaşlar Sude kedileri çok seviyor. Gördüğünüz gibi kafasında zaten kedi var. Bu ay sesim gitmiş. Heh. Arkadaşlar bunun adı da Melis. Çok sevdiğim bir arkadaşım tekrardan. Merhaba. O da böyle üzgün suratlı kişi gibi biri. Küçükken öyleydim. Hı hı, evet. Burada da Aysude var. Aslında şeyle Sude ile Aysude kardeş ama sadece öyle yani. Yani siz karıştırmayın. Sude Naz, Aysude. Yani karıştırmayın. O yüzden. Ve sırada annem babam var. Evet. Merhaba baba. Merhaba. Şu an biz kime konuşuyoruz? Ay. Bir şey yapana kadar gece oldu. Neyse ışıkların hepsini açar mısınız? Dur hemen açıyorum. Işıkların hepsi açık değil mi ya? Işıkların hepsini açın bakayım. Açık. Açık. Bakayım. Bunu açmıyor musun? Neyse. Sabah yapalım biz burayı. Ne de olsa burası Toca Boca, her şeyi yapabiliriz. O zaman babam. Merhaba arkadaşlar. Kızıma abone olun. Tamam babacığım. Bu arada babamın ismini söylemeyeceğim. Bırakın söylemeyeyim bunu da ya. Bu da annem. Arkadaşlar şöyle bir sorunuz vardır. Neden annenin saçı kahverengi de sizin saçlarınız sarı? Arkadaşlar annem saç rengini sarı istemiyor. Ona kötü duruyor diye düşünüyor. Evet yani çok kötü duruyor bende. O yüzden yani istemiyor o renk saç, sarı saç. O zaman annemi tanıtayım size. Arkadaşlar bu benim annem. Merhaba arkadaşlar. Kızıma abone olabilir misiniz? Çok kibardır. Yani ben de onu çok seviyorum. Teşekkürler. Ve arkadaşlar burada da benim kardeşim var. Videolarca onu görmemişsinizdir. Başka kuzenlerimi gördünüz ve saç şeklimi değiştirdim ben. Birazdan bu konulara geleceğiz.
Evet arkadaşlar, bu da benim kardeşim. Onun adını ya niye durmadan ay uf, gece oluyor ya, yeter. Toka boka ya. Neyse. Bu da arkadaşlar benim kardeşim dediğim gibi. 10 kere söyledim. Neyse. Arkadaşlar kardeşimin adı Hello Kitty. Aslında şöyle bir şey var. Toca Boca'da hep ben böyle koyuyorum. Mesela hani Sude, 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 Ay Sude var ya. Ha, arkadaşlarım yani. Onlarla bu aynı. Yani Hello Kitty onun adı da. Merhaba arkadaşlar. Ablama abone oluyor musunuz? <laughs> İyiyim seni. O zaman arkadaşlar Hello Kitty de bizim yanımızda kalsın. Şöyle oturacağım. Ha. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi de ben kendime değiştirdiğim özellikleri tanıtayım. Kızım sen hala aynısın. Bir saç rengini değiştirmişsin. Zaten sana mor yakışmıyordu. Ya. Evet arkadaşlar. Şu an bana iltifat etmedi ama ben yine de yo dedim. <laughs> Neyse arkadaşlar, sadece şöyle bir değişiklik yaptım. Kuaföre gidip kalıcı örgü yaptım. Bu çok güzel bir şey bence. Hiç böyle bozulmuyor. Uyusanız kalksanız bile. Böyle part yapsanız bile. Ay ne oldu kız? Oyundan çıktı. Oyun ay şey arkadaşlar, pardon deminki sıkıntıdan yüzünden oynattım. Şimdi devam ediyoruz. Yani uyusanız kalksanız bile, parti yapsanız bile açamıyorsunuz ve açılmıyor da. Siz gidip kuaförde açtırabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir özellik. Yani öyle saçlarımı böyle örgülü kapacağım artık. Ve böyle gözlüğüm var. Artık ben gözlüklüyüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben artık gözlüklüyüm. Beni gözlüksüz görmeyeceksiniz. Belki bir vlog çekerken uyurum filan. Uyandığımda filan. Öyle arkadaşlar yani. Yoksa beni göremezsiniz. Gözlüksüz. Sadece şimdilik. Gözlüksüz ve çok çirkin gözüküyorum. Çünkü bayağı da gözlük takıyorum. Gözlük takmayınca kendimi çok çirkin hissediyorum. Evet arkadaşlar, yani bugün tanıtım videomuz bu kadardı. Kardeşimi tanıttım, annemi tanıttım, babamı tanıttım, arkadaşlarımı tanıttım. Evet arkadaşlar, yakın bir videoda eğer takipçilerim ile, yani 4 takipçi yok az değil ya. 5 aboneydik. Nasıl aşağı indik bilmiyorum. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Videoları attıktan sonra siz böyle şeyler yaptınız ama bizim konumuz şu an bu olmadığı için videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü biraz kötüleştim. Abone sayısından önce.
Evet ya, niye babamı kapatıyorsun? Çekil bir ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.